Ben bir köpekten en büyük beklentim hav. Hav'ı bekliyorum yani. Bir köpekten hav'ı bekliyorum mesela. Kediden miyav bekliyorum. İşte kuştan cik cik bekliyorum. Yani senden beklentimiz bu. Sen tamam yapabileceğin kadar, kendini ortaya koyabileceğin kadar koy. Anlatabildim mi? Yani bu şekilde direniyorsan bu bir direniş değil yani. Bu şekilde olmaz. Yani hiçbir şey yok sende abi, hiç karşılık vermedin. Yani bak konuşuyorum, bilmem ne yapıyorum. Kendini savunma mekanizmi yok. Hayvanlar var, bilmem ne var, içgüdü var, Freud var, bilmem ne var. Yani içgüdüsel bir yaklaşım bile yok. Yani yediğin ekmeğin hakkını ver. Emekçi. Emekçi ol. Sen komünist bir köpeksin. Marksist bir köpeksin sen. Anladın mı yani? Sen bütün köpekler, bütün hayvanlar solcudur benim gözümde. Ama sende o işi göremedim ben. Bir dahaki geldiğimde senin biraz daha toparlanmış, biraz daha hayatın içerisine karışmış, biraz daha okumuş. Yani daha böyle bir felsefik yaklaşımlarda yaklaşman lazım hayatın içerisinde.
Edepsiz herif, rezil utanmaz, Allah kahretsin seni!